Herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir sistem toplama rehberiyle beraberiz. Her zaman yaptığımız gibi önce sistemdeki bütün parçalardan bahsedeceğim. Bilmemiz gereken önemli kriterler var, onlardan bahsedeceğim. Sonra tek tek hangi parçayı neden kullandık o aşamaya geçeceğiz. Birinci bölümde sistemin toplam stoğundan bahsedeyim. 150 adet stoğumuz var. Bu sistemin iki farklı versiyonu var. Hem 12400F hem de 12100F'lisi. 12100F'li sistemden 50 adet stok ayrıldı. 12400F'li sistemden ise 100 adet stok ayrıldı. İnce hesabında şu anda 16. yıl kampanyası olduğundan dolayı beraber o çatı altında bu sistemi dahil edip oraya hareketlendirmek istedik. O yüzden giriş segmentte sistem bekleyen arkadaşlarım için güzel bir fiyat performans sistem oluştuğunu belirtmem gerekiyor. Ayrıca özelleştirme ekranında da tavsiyelerim olacak. Yani bunu şundan dolayı söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız diyor ki ya tamam 14.999 lira bu sistemin fiyatı ama benim bütçem 15.5. 500-600 TL daha ne yapabiliriz daha iyi olması için gibi şeyler söylüyorlar. O yüzden önerileri lütfen dikkat alırsanız sevinirim. Şimdi parça anlatım bölümüne geldik. Burada hangi parçayı neden kullandık bunlara beraber bakacağız. Sistemde ilk başta söylediğim üzere iki tane işlemcimiz var. Birisi 12100F, diğeri 12400F. 12100F'i çok tercih etmememin bir tane sebebi performans olarak aslında giriş seviye sistem kullansak bile orta segmentte kalmaya çalışıyorum. O yüzden benim için 12400F hem orta segmentte hem de giriş segmentte önemli bir işlemci. Kendisi 6 çekirdek 12 thread'den oluşuyor. 2.5 GHz base clock ve 4.4 GHz boost clock performansına sahip. 65 Watt'la beraber geldiği gibi kutunun içerisinden çıkan stok fanı burada kullanmayacağız. Normalde hep şey söylemeye çalışıyorum. Yani stok fan çıkıyor kutunun içerisinden tamam ama bizi bir yere kadar idare ediyor. Özellikle yazın sıcak aylarda çok sıkıntı çekiyoruz. Olabildiğince stok fan dışında kullanmaya çalışıyorum ama yani her zaman bu imkan vermiyor. Stok fan olmadığı zamanda da alternatifleri değerlendirmeye çalışıyorum. Diğer tarafta oyun bazında bizim için önemli olan kriterlerden bir tanesi de L3 ön belleğimiz. 12400F'te 18 MB L3 ön bellek var. İşlemci tabanlı oyunlara baktığımız zaman genellikle L3 ön bellek ön plana çıkıyor. O yüzden burada da en çok dikkat etmiş olduğum kriterlerden bir tanesi işlemcinin L3 ön belleğinin ne kadar yüksek olduğu. Sistemin içerisinde Intel işlemci kadar Intel ekran kartı da var. Yani burada bir direkt kombinasyon söz konusu. Intel'in Sparkle'la beraber üretmiş olduğu SA750C ismindeki ekran kartını kullanıyoruz. Sparkle, Tayvan menşeli bir firma. Kutunun içerisinden ekran kartını çıkarttığınız zaman çift fanlı yapıda beraber bizleri karşılıyor. Üzerinde herhangi bir RGB aydınlatma yok diyecektim ki yan tarafı çevirene kadar. Orada da Sparkle yazısında bir aydınlatmamız bulunuyor. Benim ilginç gördüğüm kısımlardan bir tanesi de ekran kartının güç pinlerine baktığımız zaman 8+8 PCI Express güç girişi bulunduğunu görüyoruz. Şimdi alternatif modellerle kıyasladığımız zaman ya da rakip modellerle kıyasladığımız zaman genellikle 8 pin kullanılıyor. Ama burada Sparkle'da 2 tane pinin oluyor olması beni ilk başta birazcık şaşırtmıştı. Çünkü Giriş orta segmentte yer alan bir ekran kartı. Böyle üst seviyelere doğru çıktığımız zaman pinlerimiz artmasına alıştık her zaman ama bunda biraz daha böyle fazla pin söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Ekran kartı 8 GB GDDR6 belleklere sahip. Diğer tarafta güç kaynağımızdan 225 Watt TDP çekiyor. Aslında az önce bahsetmiş olduğum kısımda çakışıyoruz burada. 225 Watt ekran kartının fazla güç çekiyor olması aynı zamanda güç kaynağı değerlerini de birazcık yukarı taşıyor. Bu sistem için önerilen güç kaynağı normalde 650 Watt. Fakat ufak bir hesaplama yaptığımız zaman işlemcimiz zaten 65 Watt. Ekran kartı 225 Watt çekiyor. Diğer parçalarda 50'şer Watt dağıttığımız zaman yani ortalama 400 Watt'ları bile çok fazla görmüyoruz diyebilirim. Yani bu sistemde 500 ile 550 Watt güç kaynağı rahatlıkla yetecektir. Geldik anakarta. Burada Asus Prime H610MF D4 versiyonunu kullanıyoruz. Aslında giriş seviye anakartlarda hep benzer modelle daha önce kullanmıştık. Bizi burada fiyat performans anlamında gerçekten kurtarıcı oluyor. Anakartta iki tane RAM slotumuz var. 64 GB'a kadar RAM takabiliyoruz ve DDR4 kanadında 3200 MHz RAM hızı destekliyor. Slotun hemen alt tarafına geldiğimizde bir tane M.2 SSD girişimiz var. Burası da Gen 3 destekli. RAM olarak her zaman kullanmış olduğum, hani aslında taktik olarak kullanmış olduğum yeni şeyi yine burada yapacağız. Patriot markasının Viper Steel isminde 2x8 16 GB DDR4 3200 MHz ve CL16 gecikme değerine sahip. RAM'lere karşıdan baktığınız zaman üzerinde herhangi bir RGB aydınlatması yok. Pasif soğutma ile beraber geliyor. Dikkat ettiğim kısım ise 2x8 dual channel olması. Yani DDR5'te hep şeye alıştık. Ya tamam, eskisi gibi DDR5 RAM'lerde dual channel üretilmiyor. Yani 16 GB tek kanal üretiyor adamlar. 8x8 yapmıyorlar. Burada biraz sıkıntı yaşamaya başladık ama DDR4'te bu çok önemliydi. O yüzden Intel sistemde olsa, farklı sistemlerde olsa iki kanallı RAM kullanmaya çalışıyorum. Bunun FPS'e katkısı çok büyük. Depolama tarafında Gen 3 M.2 SSD kullanıyoruz. Patriot markasının P320 versiyonu. 512 GB depolama alanı sahip. Saniyede 3000 MB okuma, 2200 MB yazma performansına sahip. Ama burada bir parantez açmak istiyorum. Biraz daha bütçesi olanlar için bu önerim olacak. Yani biraz daha dedim de çok fazla değil. Artı 277 TL gibi farkla M.2 SSD'nizi çok daha iyi versiyona getirebilirsiniz. İnce hesabın özelleştirme ekranına indiğiniz zaman Western Digital'in SN580 ismindeki modeli tercih edilebilir. Yani 277 TL bu performans için bence verilebilecek bir potansiyelde. Çünkü saniyede 4000 MB okuma, 3600 MB yazma performansına sahip. Ama yine bir parantez açayım. Bu Gen 4 SSD. Anakartımız Gen 3 destekliyordu. Şimdi Gen 4 SSD Gen 3'e takabilirsiniz. Ama performansınızı tabii ki tam anlamıyla almak için Gen 4 anakarta takmak gerekiyor. Yine takmasanız bile aradaki makasımız çok düşük olduğundan dolayı birazcık da ileriye adım atmak amacıyla bu SSD tercih edilebilir. Bir alternatif daha söyleyeyim. RGB aydınlatma seviyorsanız XPG'nin Spectrix ismindeki 512 GB'lık modeli tercih edilebilir. O da saniyede 3500 MB okuma, 2400 MB yazma performansı ile beraber geliyor. Son iki parçamıza geldik. Kasa ve güç kaynağı. Burada Game Power markasının Ravaden ismindeki modelini kullanıyoruz. İçerisinde 500 Watt 80 Plus bronz sertifikasına sahip güç kaynağı bulunuyor. Kasanın teknik detaylarına baktığımız zaman ön panelde iki tane RGB aydınlatma, bir tane de egzoz fanımız, toplam 3 tane RGB aydınlatma ile beraber geliyor. Bu kasada ilginç gördüğüm bir kısım var. Ön panele birazcık şekil katmak amacıyla yandan kesmişler. Yani tam mesh yapıda Yarı mesh diyebiliriz. Alt taraftan havayı çekiyor. Üst tarafta da bir sonsuzluk efekti var. Kasanın ön panelini söktüğüm zaman altta iki tane fan konuşlandırmışlar. Üst taraf boş. Yani bana şahsi görüşüm bu tarafta doldurulsaydı 4 tane fanla beraber gelseydi çok daha tatlı olacaktı ama belki sonradan ilave yapmak isterseniz kasanın içerisinde kontrolcüsü de var. Yani hem RGB aydınlatma tarafında hem de fanın kontrolü anlamında kontrolcüsü mevcut. Diğer tarafta bizim kasa için aramış olduğumuz 4 tane önemli bileşen var. Bunlardan bir tanesi tam mesh olması, ikincisi en az 3 tane fan olması, üçüncüsü temperli cam ve dördüncüsü de kontrolcü olması. Bu kasanın 4'te 3 kombinasyonu karşıladığını rahatlıkla söyleyebilirim. Kasada 160 mm'lik CPU soğutucu desteğimiz var. 165 alırsanız ne olur? Temperli cama değersiniz. Bu istemediğiniz bir senaryo. O yüzden buradaki ölçüler önemli. Ekran kartı desteğim ise 345 mm. O da 3 fanlı bir ekran kartının bu kasaya rahatlıkla sığdırabileceğimiz anlamına geliyor. Ama tabii ki piyasada 350'den fazla milimetreye sahip ekran kartları da var. O yüzden alırken mutlaka bu ölçülere dikkat etmek gerekiyor. Son olarak sıvı soğutma almak istediğimiz zaman ön paneli 360 mm, üst paneli 240 mm, arka egzoz fanını da sökerek 120 mm sıvı soğutma desteğine sahip olabiliyoruz. Yine burada sistem toplama aşamasında parçaları belirlerken ince hesapla elimde olmayan bazı kısımlarda olabiliyor. Yani mesela kasanın çok fazla alternatifi yoktu. Şimdi sistemde 150 stok var ama ben dedim ki mesela farklı bir kasa seçelim. İçinde 550 Watt PC olsun dedim. İnce hesaptan gelen yanıt ise bu kadar fazla stoğun olmadığı kısmıydı. O yüzden burada bir öneri yapacağım size. Özelleştirme ekranına indiğiniz zaman eksi 122 TL farkla FSP'nin 550 Watt'lık modeline geçebiliyorsunuz. Bu kasanın içerisinde 4 adet fan var. RGB kontrolcüsü bulunmuyor ama ön panelimiz komple mesh. Aynı zamanda temperli camla geliyor. Yani fiyat düşürmek anlamında 122 TL fark aşağı doğru inilebilir. Şimdi geldik bu sistemin avantaj kısmına. Yani PC hocası bu sistemi topladıysa eğer bir fiyat avantajı olması gerektiğini savunarak bütün firmalara hep konuşmaya çalışıyorum. Zaten başlıkta da bunu görüyorsunuz her zaman. Fiyat performans kralı yazıyoruz. İşte PC hocası önerisiyle iyi bir sistem topladık gibi serzenişlerde bulunuyoruz. O yüzden bu tarafta Akakçe'ye girdiğimiz zaman işte işlemcinin adını, ekran kartının adını, RAM'lerin adını falan tek tek yazıp alt alta topladığımız zaman 18.615 TL bugünkü kurla beraber tek tek toplama fiyatı çıkıyor. Sistemin fiyatı olan 14.999 TL'den çıkarttığımızda 3.615 TL sistemin fiyat farkı bulunuyor. Oyun performansına geçmeden önce BIOS ayarlarımızı yapıyoruz. Intel ARC'lı sistemin performansını etki edebilecek bir sürü ayar var çünkü burada. İlk yapmamız gereken şey BIOS tarihimizi kontrol etmek. Normalde eğer ki bu BIOS 6 aydan ve önce olsaydı güncelleme yapacaktım. Ancak şu anda 09.27.2024 olduğundan dolayı yeni bir BIOS yüklemiyorum. İkinci tarafta şu anda RAM'lerimiz 2666 MHz çalışıyor. Fakat 12400F 3200 MHz RAM desteklediğinden dolayı DDR4'te bunu düzeltmemiz lazım. DDR5'te de destekliyor. O yüzden ileriki zamanlarda kullanabiliriz. Şimdi burada Performance Preference kısmında Intel Default Settings'i Asus Advanced OC Profile yapıyorum. Sonra AI Overclock Tuner sekmesine gelip XMP 2'yi seçiyorum. Şu anda RAM'lerim 3200 MHz'e gelmiş durumda. Ardından Advanced sekmesine gelip CPU Configuration bölümüne girdiğimizde alt tarafa doğru geliyoruz. CPU Power Management Control'e giriyoruz. Burada Boot Performance modunu Auto'dan Turbo Performance'a çekiyorum. Bunu isterseniz Turbo Performance değil de yine Auto'da da bırakabilirsiniz. Hani bir sakıncası yoktur ama ben işlemcimin en yüksek performansını almak istediğim için Turbo Performans seçiyorum. Ardından alt tarafta Turbo Mod kapalıysa eğer bunu Enabled yapıyoruz. Sonrasında tekrar main menüsüne gelerek üst kısımda Resize Bar var. Bu Resize Bar üstüne tıkladığınızda off durumdaysa mutlaka bunu on yapın. Son bir ayarımız kaldı. Fan ayarı. F6'ya basarak fan bölümüne geliyoruz. Burada bütün fanlar standartta gelir. Ben bunu her zaman şuradan turboya çekiyorum. Bunun anlamı şu: ihtiyaç halinde standarttan çıkıp turbo modda fanım kademeli olarak artış gösterecek. Standarda bakın, dikkat edin. Tıkladığım zaman düz bir eğilimde sıçrama yapıyor. Fakat turboya aldığım zaman daha erken bir soğutma performansına geçebiliyor. O yüzden ben turboda bırakıyorum. Full speed yaparsanız sürekli en yüksekte çalışır, kafanızı şişirir, gerek yok. O yüzden turbo mod iyi. Yine aynı şekilde diğer fanlarımı da buradan turbo moda çekiyorum ve exit diyoruz. Ardından F10 artı enter. Bir diğer ayar bölümü Intel'in ekran kartı yazılımı arkadaşlar. Bu yazılım bilgisayarımıza kurduktan sonra şu anda ben 32.0.101 kullanıyorum, son sürüm değil. Oyunlar sekmesine değil de performans sekmesine geliyorum. Burada yapılandırma bölümü var. Yani manuel olarak performans arttırabilirsiniz. Hemen detay göstereyim burada. Şimdi demiş ki GPU çekirdek gücü sınırı 180 Watt'ta sınırlamış. Ancak maksimum 216 Watt'a kadar çıkabilir ekran kartı. Bunu 180 Watt'tan ben 216 Watt'a kadar çekiyorum. Yani ekran kartım olabildiğince fazla performans sergilesin. Soğutma tarafında çünkü kafamda bir soru işareti yok şu anda. GPU performans arttırma kısmına geldiğimizde burayı ufak ufak böyle denemeler yapabilirsiniz zaman içerisinde. Ben 30 ile başlayarak voltajımı veriyorum. GPU voltaj offset'i de yine aynı şekilde şu anda sistemin bütün performansını bu şekilde yapacağım. Yani çok arada aşırı FPS'ler uçurmuyor ancak ufak ufak oynamakta fayda var. Özellikle GPU güç sınırınızı maksimuma çekmenizi tavsiye ederim. İlk oyun performansım Valorant'ta olacak arkadaşlar. 1080p en düşük ayarlardayım. Valorant genellikle bu ayarlarda oynandığından dolayı hep burada kalmaya çalışıyorum. Şu bir. Ortalamada 321 FPS alıyorum. 394 maksimum var. Sıcaklıklara biraz göz attığımda 50 derece 49 derece ekran kartı sıcaklığı var. 55 derecede işlemci sıcaklığı var. 10 GB'da anlık RAM tüketimimiz var. Anlık güç tüketimlerim bayağı düşük Valorant'ta. 61 Watt ekran kartı çekiyor. 41 Watt da işlemci çekiyor. Tabi bildiğiniz üzere Valorant'ta işlemciniz ne kadar güçlü olursa o kadar fazla performans alabiliyorsunuz. Çünkü Valorant işlemci tabanlı bir oyun. Hop be. 316 ortalama güzel. Şu an hala üçüncüyüm.
RDR2 ile devam edelim. Yine 1920x1080 çözünürlükte oynayacağız. 144 Hz'deyim. VSync şu anda kapalı. Aşağıdaki ayarlara indiğim zaman Ultra, Medium, High, Low karışık. Yani şunu medium yapalım. Low'ları en azından. Yani high ile medium arası karışık olduğunu söyleyebilirim. Kaydedelim şunu da. FPS'i sıfırladık. Şu anda ekran kartının güç tüketimine bakarsanız 180 wattlara çıktı. İlk yazılım ayarlarından yaptığımızda 175 wattlara falan çıkıyorduk hatırlarsanız. Şu anda 210 wattlara kadar ekran kartı kendisini isterse çıkartabilir. Tabii ki o oranda da sıcaklıklarımız birazcık daha oynayacaktır. Şu anda ekran kartı 70 derecede başladı. İşlemci 66 ile 65 seviye arasında değişiklik gösteriyor. Bizim at gelmedi. At nerede? Kanlı para görevi. Yapsam mı acaba? Hadi yapalım. Kim indireceğiz abi? Bu arada şunu net olarak söyleyebilirim. Arc a750 ekran kartıyla 12400F işlemcisi beraber güzel kombinleniyor. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. 12100F çok tercih etmemeye çalışıyorum. Çünkü 4 çekirdekli bir işlemci olduğundan dolayı biraz daha performansımız maalesef düşük kalıyor ve pek çok oyunda da performans yetmediğinden dolayı bana pasif bir işlemci gibi geliyor. O yüzden çok tercih etmemeye özen gösteriyorum. Ama bütçesi olan arkadaşlarım, bütçesi olmayan arkadaşlarım da 12100F'li modele bakabilirler. Sahne değişti. Tekrar FPS'i sıfırladım. Kanlı paranın bir tane görevine girdik bakalım. Evet, şurada biraz kapışma olacak. Güzel bir kişi öldü. Sonunda. Hop. Headshot yedi bir tane. Teşekkürler. Devam ediyoruz. Hemen burada bir araya girmek istiyorum. Cyberpunk oyununda Intel'in kare oluşturma teknolojisi Super Sampling 1.3'ü destekliyor. O yüzden şu anda açtım. Yani tıpkı AMD FSR, Nvidia DLSS gibi Intel'in de böyle bir benzer teknolojisi var. O yüzden birazdan kapatacağım. Nereye düşüyor bakacağız. Açık halde ne kadar alabiliyoruz onu karşılaştıracağım. Ayarlarım ise şu anda ortada. Orta yüksek karışık. Şöyle tekrar çıkalım. FPS'i sıfırladım. Ekran kartım 147 Watt güç tüketiyor. İşlemci 54 Watt'larda. Eyvah. Tekrar bir yola çıkarsam daha iyi olacak. Ortalama 118 FPS'im var. Maksimumda 128 alıyoruz.
Mükemmel ya. Şimdi buradayken hazır Super Sampling'i kapatalım ve tekrardan geri dönelim. 90 FPS'e geriledik. Tabi grafikte de çözünürlük anlamında birazcık detayların daha fazla belli olmaya başladığını söyleyebilirim. Şu an daha net bir görüntü elde ediyoruz. Bu teknolojiler biraz daha yeni olduğundan dolayı zaman içerisinde düzelecektir. 120 civarı FPS'lerden 90'lara falan geldik. Yani aslında ortalamada 20-25 civarı bir FPS katkısı oldu. Mükemmel ya. Ve CS ile devam ediyoruz arkadaşlar. Yine 1080p low'da devam ediyorum. Şu anda birazcık kendimi hızlandırsam iyi olacak. Şu arkadaş ısrarla atmak istiyorlar. Niye atmak istiyor anlamadım. Hile de değil halbuki ama. Sal bir. Salmadı. Birazcık hızlanmam lazım. 4,5 dakikamız var ortalama. Bırak bırak bırak. Kime niyet niye kime kısmet oldu. Çıkar kafayı. Kafa var zannettim ama yokmuş. Ortalamada 182 FPS alıyorum. Minimumda 118 aldık şimdiye kadar. Sıcaklıklar güzel. 60 derece ekran kartı, 61 derece, 63 derece arası CPU var. Çıkar kafayı. Çıkarmadı. Şimdi çıkardı. Şimdi Black Myth Wukong oynayacağız. Daha doğrusu benchmark yapacağız. FPS'i kapatarak şu ayarları göstereyim. Display tarafında 1920x1080 VSync kapalı durumda. Ayarlara geldiğimde yine Intel'in Z'si açık durumda. Ray Tracing kapalı ve medium ayarlarda önemli. Yani orta segment ayarlardayız. Bu ekran kartı için medium yeterlidir. High'a çıkarsanız 50-55'lere falan düşebilirsiniz. O yüzden orta ayarlar daha iyi olacaktır. Bir benchmark'ı başlatalım. Tekrar FPS sayacımızı açalım. Evet, şu anda FPS'i tekrar sıfırladım. Ekran kartı sıcaklığım güzel gidiyor. Çift fanlı olmasına karşın şu anda 65 derecelerde. İşlemci sıcaklığım stok soğutucu Intel'in kendi stok soğutucusundan daha iyi olduğunu vurgulayabilirim. 56 derecelerdeyiz. Zaten 12400F ile A750'nin birbirine kombinasyonunun çok güzel oturduğunu söylemiştim. RAM tarafında yine 10 GB tüketiyoruz. Ekran kartı ise 144 Watt anlık güç tüketim var. İşlemci de 22 Watt'lardan. Ne hikmetse işlemci neredeyse hiç tüketmiyor gibi bir şey. Valorant'ta daha fazlaydı. CS'de daha fazlaydı. Ortalama 61, maksimumda 71, minimumda 52. Ortalamada 64 genelde bu şekilde gidiyor. Güzel. Dostlar, son oyun performansında Black Ops 6 Warzone'da olacak. Hemen ayarlara bir bakalım tekrar. Grafik şu an medium, low, high arası karışık. Şurada balansı seçtim, dengeli modu. Hatta şunu bir kapatayım abi. Şurada balansı seçtim dengeli olarak. Intel XeSS de açık şu anda. Tekrar FPS'i aktif hale getirelim. Aynen. Biraz loot yaparsam iyi olacak. Güzel.
Çok güzel.
Ah,
Güzel. FPS'e biraz dikkat çekmek istiyorum. Şu anda ortalama 87 FPS var. Maksimumda 105, minimumda 75 alıyoruz. Onun dışında 14 GB'a yakın RAM tüketiyoruz.
yeah,
Güzel.
I'm sure about
Güzel. Ve böylece bir fiyat performans sistemi daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki sistemde yine sizden fikirler ve öneriler alarak devam edeceğim. Ona göre firmalarla görüşüp fiyat kavgasına girişeceğiz. Sorum şu. Bundan sonraki sistemde biraz daha yukarı mı çıkalım? Aynı segmentlerde mi devam edelim yoksa üst segmentten mi başlayalım? Bunların yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ona göre ben de firmalarla görüşmeye devam edeceğim. Bir sonraki sistemde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.